Şimdi buradan yeniden refahlılara sesleneceğim. Yeniden refahlılara. Evet. Bugün Saadet Partisi'ni eleştiren sözde milli görüşçülere sesleneceğim. Saadet Partisi milkosu olup da AK Parti'ye çalışanlara sesleneceğim. Ne ara unuttunuz milli görüş gömleğini çıkaran Erdoğan'ın tavırlarını, yaklaşımlarını? Ne ara unuttunuz BOP eş başkanlığını? Ne ara unuttunuz işgal girişimi had safhaya ulaşmışken artık tepki göstermeyen hükümetin süvarilerle Herzog'u karşıladığını? Ne ara unuttunuz Irak'a paravan bir şekilde bizim üzerimizden geçişlerini? Bunları siz ne ara unuttunuz ya? Erbakan Hoca milli görüş ilkelerini hatırlayın. Sözde milli görüşçüler, milli görüş ilkelerini hatırlayın. D8'iniz nerede sizin? Erdoğan'la mı D8 yapacaksınız? İslam İşbirliği Teşkilatınız nerede sizin? Dönem başkanlığında Filistin işgal ediliyorken, İslam İşbirliği Teşkilatı dönem başkanlığı bizdeyken sadece aidat şikayetiyle toplandı Türkiye. Nasıl görmüyorsunuz siz bunları? Milli görüş gömleğini çıkardım attım diyen bir Erdoğan'a siz bu tarafta CHP ile el elesiniz kılıfına sarılıp da daha önce Erbakan Hoca CHP ile de yan yana gelip Türkiye için en hayırlı işlere imza atmış bir liderken nasıl olur da siz CHP ile işbirliğiyle AK Parti tercihinde bulunursunuz? Bunu milli görüş ilkeleri, hedefleri doğrultusunda dile getiriyorum. Nasıl savunursunuz? Erdoğan 2010 yılı Recep Tayyip Erdoğan'ın merhum Profesör Doktor Necmettin Erbakan'a söylediği bir söz. Diyor ki cennetten yer parselliyor, Allah'ın avukatlığını sana kim verdi diye soruyor. Erbakan Hoca, milli görüşçüler soruyorum. Cennetten yer mi parselliyordu Erbakan Hoca? Böyle bir lider miydi?